Evet değerli kardeşlerim, şimdi projemize plana çakıştırdım ben mimari projeyi. Şöyle üç D röleveyi olan projemizi ben mimari projeye çakıştırmıştık. Çakıştırmış olduğumuz projemize şimdi kolon yerleri belli. Kolon yerlerine göre aks yerlerini belirledim ve onlara projemin dikmelerini yerleştireceğim. Sonra da eşit bir şekilde bölmeye çalışacağım. Şuradan şimdi align komutuyla bunu getiriyorum buraya arkadaşlar. Şu şekilde hizalıyorum. Bu benim hattımı belirledim ben. Profilim arka hattımı. Şu benim ankraj hattım. Bu benim profilimin arka yatay hattı. Bu da camımın dış hattı. Cam için, köşe için cam kullanacağım için şu köşe için onu ayarlamış oldum. Şimdi geliyorum bunu da arkadaşlar hizalıyorum. Hizalama komutuyla böyle tutuyorum. Evet. Sonra da hizalama komutuyla hizaladıktan sonra evet şöyle hepsini hizaladıktan sonra ölçülendirmemizi de evet şöyle ölçülendirmemiz burada neymiş? Bak sekiz bin altı yüz otuz bir arası bin yüz, burası da sekiz bin yüz otuz altı. Hesap makinesini şöyle açtığımızda sekiz bin altı yüz otuz bir bölü dokuz dediğimizde dokuz yüz elli dokuz. O zaman ne yapıyorum? Onu yapabilmem için mesela ben bunu direkt align, e, array desem bak gördüğünüz gibi hizalı gitmiyor. Şöyle şunu bir yapayım. Şöyle bakın göstereyim. Bakın akstan kaçıyor gördüğünüz gibi. Akstan her seferinde kaçarak gidiyor. Şu mesela mesafeyi de mesela dokuz yüz elli dokuz yapayım. Bakın her seferinde akstan kaçarak gidiyor. Böyle yapmak yerine doğrusunu yapmamız gerekiyor bizim. Nedir o? U C S ikonumuzu şurada yataydaki açılı hattımıza hizalamamız gerekiyor. Şimdi biz bunu gelip buradan array yaptığımızda arkadaşlar, gelip burada biz şimdi bunu array yaptığımızda şöyle array, bazı bir, bir, bir yorumcu bana daha İngilizceyi bilmiyor. İngilizce bilmeyenlere ders çektiriyorlar dedi. Ben bilerek array demiştim. Şimdi array diyorum arkadaşlar. Biz Türk'üz, İngiliz değiliz. Evet, dokuz yüz elli dokuza böldüm. sekiz yüz otuz altıyı da sekize böleceğim. sekiz yüz otuz altı bölü sekiz bin on yedi arkadaşlar. Bunu da şöyle geliyorum. Array, array Bunda sekiz diyorum. Buraya da bin on yedi yazdığım zaman arkadaşlar ne olmuş oluyor? Otomatikman hizalama işimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Şimdi yan taraf için de bir tane yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları da aynı şekilde hizalayacağım. Align komutuyla. Bakın merkezini tıklıyorum. Buradan geliyorum. Merkeze tıklıyorum. Buraya geliyorum. Buraya tıklıyorum ve hizalamış oluyorum merkezine tam. Yanlış yere oturttuk. Evet. Evet. Bizim hattımız buydu. Biz yanlış yere oturttuk onu tabi. Şöyle fazlalığını temizleyip evet, şimdi doğru yere oturtabiliriz. Evet. Şimdi gelip aksı burası. Burayı da buraya oturt dersek aynen öyle. Hattımız bu bizim. Çünkü oturtma şey profil aksımıza oturtmamız gerekiyor bunu. Şimdi bakın profil aksımız bu. Buna göre hizalamamız gerekiyor. Yanlış bir şey yaptıysak düzelteceğiz. Bakın burada bu. Burada da bu. Demek ki şöyle yapmamız gerekiyormuş. Şu bizim ilk aksımız hangisiydi? Bakalım, orada bir hata yaptık herhalde. Şuradan bakacak olursak. Evet, bu da ikinci aksımız. Doğruymuş aksımız. Tamam. Align ile hizalayalım arkadaşlar. Evet, şuradaki aksımız buymuş. Evet, burada da şurada bir trim ile temizlik yapmamız lazım ki yanlış yerlere hizalamayalım. Burada da aynısı varsa evet. Şuraları da temizleyelim ki yanlışlık yapmayalım haliyle. Evet, doğru yerdeyiz. Şimdi align ile align komutuyla hizalayalım arkadaşlar. Tam yerine. Evet. Tam profili yerine koymuş olacağız ama biz evet, aynen böyle. Arada bir hata yapıyoruz. Hata yapmak aslında düşündüğünüz zaman iyi. Düşünürseniz aslında ya kötü bir şey değil hata yapmak. Hata insana doğru yapmayı öğretir. Burada da hata yaptım gördüğünüz gibi.
Doğrusu buydu. Şimdi arkadaşlar burada bunu niye yaptım? Bu köşeyi ayarlamak için yaptım bunu. Köşe için şuradan benim çuhadar için kullandığımız şuradan köşeyi alıyorum. Köşeyi anlatmak için bu dersin asıl muhteviyatı köşeye ayarlı. Şöyle şuradan bir tane şunu copy ile alalım şöyle. Şöyle şunu önce gruptan çıkaralım. Şunu şöyle copy ile alalım. Şöyle move'la alalım şuraya şunu. Şunları bir temizleyeyim ben. Köşeye oturtacağım. Göreceğiz. Onu da köşeye hizalamış olacağım. Evet. Şimdi bunu da hizalayacağım arkadaşlar. Şöyle bu köşesini bakın şuraya. Evet. Bu köşesini de buraya hizala dediğim zaman zaten yerine oturacak o, hiçbir sıkıntısız bir şekilde. Bu benim köşem. Şöyle bunu ben yine bir yapayım. Şöyle grup ile. Heh. Benim cam köşesini, bana tam bir köşesi lazım. Şu köşeyi. Ee, evet. Şunu ben bir mirrorlayayım. Öbür taraf için de lazım olacak. İlk etapta bunu kullanacağım tabii. Şimdi ne yapacağım ben bunu? Benim cam hattım burası. Bunu demeyecek yapmıştım. Align ile arkadaşlar. Diyeceğim ki bu köşesini şuraya, mesela şunu da şuradaki cam hizasına getir dedim. Bakın hiç sorunsuz bir şekilde hizaladı. Yapmam gereken şey ne? Stretch komutuyla şimdi şurayı şurayı stretch komutuyla bakın şöyle şu camın şuradaki camı şuna gelip hizalamak. Stretch komutuyla yaptığım şey stretch komutuyla gelip bunu bakın ben ne yapmış oldum arkadaşlar? Köşeyi ben ne yapmış oldum? Köşeyi bakın köşeyi çıkarmış oldum. Şuradaki tabii çok düşük şu küçük açılar var. Burada fitillerimiz kulaklı olduğu için o küçük açı farklarını tolere edebilecek durumda şu dönüş. Yani doksan dereceden biraz daha az. Bakın köşeye de köşe aparatını koyduk. Köşeyi de hizaladık. Buradaki sistemi oturtmuş olduk gördüğünüz gibi. Burada camları şöyle seçeyim bunları. Grup yaptığım için bunları grup gruptan çıkarmak için yapacağım bunların hepsini. Hepsi gruptan çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi.
Tek tek gruptan çıkaracağız bunları. Şöyle hatta ungroup diyelim. Böyle. Ondan sonra burada bunları ne için böyle yaptık? Streçlemek için. Yani cam ölçülerim streçlemesek bile hiç önemli değil. Şu anda bakın bizim cam ölçümüz çıktı. Şöyle baktığımız zaman şuradaki bir tane cam ölçüsünü aldığımda şöyle bakalım. Bakın dokuz yüz doksan yedi benim cam ölçüm çıktı. Buradaki cam ölçüm. Köşe camım da mesela topal cam diye tabir ettiğimiz köşe cam ölçüm de çıktı aslında. Bakın şurası bin iki yüz elli, şurası da sekiz yüz on altı. Neden? Kolonun genişliğiyle alakalı. Burada kolon biraz geniş, emaye cam olacak bu. Buraya tava falan yapılacak. Emaye cam olacak ve ne yapmış olduk? Bakın köşeyi, üç boyutlu rölevemizi, projemize çakıştırmış olduğumuz rölevemize ne yapmış olduk? Bakın planımıza çakıştırarak şu köşeyi, sağ köşeyi, aynı sol köşe için de geçerli zaten. Sol köşeyi de yapmış olacağız. Bu şekilde hizalamış olaraktan röleve çakıştırdığımızda bakın binamızın kotuyla röleve tutmadı binayla. Biraz içeride kaldı. Cam aksımız bu bizim. Bu da bizim, şu bizim profil aksımız. Bakın şurası da bizim ankraj hattımız. Profil hattımız ve ankraj hattımız şeklinde oturtmuş olduk bunu. Bu şekilde imalatımızı çok rahat bir şekilde verebiliriz. İçinde eğer açılır kanadımız varsa burada kanadımızı da koyalım. Bir tane kanat, gizli kanat alalım buradan. Şöyle düşey için konuşuyorum. Bir gizli kanat alacağım. Şuradan, şuradan bir tane düşey gizli kanat alayım şuradan arkadaşlar. Şöyle bir düşey gizli kanadı alayım. Şöyle kontrol C ile bir tanesine e, yerleştirme adına şurada mesela şu hatta koyalım bir tane. Şurası olmuş olsun böyle. Şunu patlatalım. Evet. Evet, bunu patlatmış olduk. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Nedir o? Şunları bakın, şu şurası cam. Şurayı mirror yapalım. Önce temizleyelim yazıları. Ee, kullanacağınız malzeme asaç olabilir, çuadar olabilir, başka marka olabilir, akfa alüminyum olabilir. İşte piyasada başka sistem alüminyum olabilir veya başka mimari detayları olan markalar olabilir. Şimdi ben burada arkadaşlar bunu mirror'la şöyle hizalayacağım. Hı. Yapacağım şey şu. Bakın şurayı temizliyorum. Bakın buradaki conta da farklı olduğu için şöyle şurayı şöyle alıyorum. Şuradaki tabii haliyle klipsi de alacağım.
Şöyle şuradan şunu aldım. Bakın yapacağım şey şu. Move ile bakın şöyle şuraya kadar olan kısmı alıyorum. Mesela şuradaki ne rengi olarak şurayı alıyorum kendime. Şöyle geliyorum, diyorum ki böyle tak diye oturt buraya. Bakın sistemi neye eksik aldık? Burada camımız, camı almamışız çünkü sistemden. Buraya çağırırken biz camı da çağırmamışız. Biz de süper zeka olduğumuz için arkadaşlar. Şuradan camı almamışız. Kafaya bakar mısınız bizdeki kafaya? <laughs> Yani yaptığımız iş camı çağırmamışız. Yani bizdeki süper zeka oluyoruz biz. Ya da sildik camı çağırdıktan sonra. Demeyecek temizlik yaparken farkında olmadan belki temizledim, onu da hatırlamıyorum. Hepsi olabilir. Evet. Bunlar tabi kodları, mark, isim, her markanın e, kod veriyor bunlara biliyorsunuz. Evet. Şimdi ben demeyecek yarım kalan işimi tamamlamak için şurayı şöyle geliyorum, siliyorum. Buraya kanat koyacağım, kabul ediyorum. Buraya değil, kanadı nereye koyalım? Şuraya koyalım. Şurası olsun. Bunu da bir mirrorlayalım. Evet. Kanadımızı şuraya alalım. Evet. Aynı şekilde buradan da böyle almış olalım. Move ile arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Heh, şuradan alabilirim mesela. Profilin orta noktasından. Şöyle bakın, cam geldi bu sefer kanadıyla beraber. Demeyecek yaptığımız yanlışı şimdi yapmadık çok şükür. Bunu da buradan aldım. Bakın benim kanadım da çıkmış oldu ortaya. Kanat cam ölçülerim de çıkmış oldu otomatikman. Buradaki mesela kanat cam ölçüm. Bunlar tabi paftalara hazırlanacak tek tek. Bakın kanat cam ölçüm dokuz yüz altmış. Ee, kasa ölçüm. Bunları tek tek hazırlayacağız tabi. Buradaki evet. Bu da kasa ölçüm dokuz yüz doksan yedi. Bir de kanat ölçüm var. Kanat ölçümü de şuradan. Şuradan aldığım zaman bu da benim kanat ölçüm dokuz yüz kırk beş. Bir de iç cam ölçüsü oluyor burada. Bunların hepsini iç cam dış cam diye azaltacağız ve hizalayacağız. Böyle tek tek. Bu ne ölçüsümüz mesela bizim? Bu bizim kanat ölçümüz. Şuraya geliyorum arkadaşlar. dokuz yüz doksan yediyi geliyorum buraya. Kasa diyorum. Şu şekilde Yazdığım zaman bakın kasa dokuz yüz doksan yedi. Bu neymiş? Bu dış cam. Buraya geliyorum arkadaşlar. Yine şurada dış cam diyorum. Buradan büyük küçük işareti yaptığım zaman yazıyor. Bu neymiş? Bu da gizli kanat. Şöyle geliyorum buraya. Şuraya da kanat yazıyorum arkadaşlar. Evet. Buna da iç cam yazabilirim burada. Gelip iç cam yazıp bakın tek tek ölçülendirmemi yapmış oldum. Kasa, dış cam, kanat, iç cam şeklinde projemin ilk detayını tamamlamış oldum arkadaşlar. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.